Merhaba arkadaşlar, ben Elif Pirenvise, Bebeğim Örgülerim örgü kanalıma hoş geldiniz. Crop hırkalarda kullanmış olduğum figür çalışmalarından yine birinin anlatımıyla bugün sizlerle beraberim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir e, çelenk çalışmam var. Yine koton ip kullandım ve çok güzel oldu. Crop hırkalarımı da e, bu tarz figürler çok yakışıyor. Siz en son bunu benden istemiştiniz. E, figür çalışmalarımın tamamını arkadaşlar e, sayfanın başında oynatma listesi bölümü var. O listeyi tıkladığınızda figürler bölümünü tıklayarak bütün figürlere ulaşabilirsiniz. Evet, yine ip olarak Alize'nin Cotton Gold e, ipini kullandım. üç renk ipe ihtiyacımız var. Yeşil, kırmızı ve beyaz. Tığ olarak da yine iki buçuk milimetre örgü tığı kullanıyoruz. Şu zemin çalışmasından başlayacağız. Çok kolay bir çalışma arkadaşlar. Şu bir tanesi kalsın, diğerlerini kaldıralım. Yeşil ipimizle beraber ve zincir çalışmasıyla başlıyoruz. Önce zincir çekerek şu görmüş olduğunuz halkayı oluşturacağız. Bakın. Tam on iki tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Geliyorum hemen şurada zincirimin içerisine batıyorum ve kaydırma tekniğiyle kaydırarak bir halka elde etmiş oluyorum. Şimdi üst sıralarda, üst sıramızda trabzan çalışması yapacağız. Üçlü trabzanlar çalışacağız. O yüzden bir, iki, üç zincirle önce üst sıraya çıkıyorum. Ardından tığıma ipimi doluyorum. Bakın aynı yuvaya, birleştirme yapmış olduğum zincir yuvasına batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Yani bir tane zincirin içerisine iki tane trabzan çalışmış olduk. Birincisi üç zincir çektiğimiz trabzan, diğeri de dolama yaparak üçte çıkmış olduğumuz trabzan. Hep aynı şeyi yapacağız. Tığıma ipimi doluyorum. Bakın sıradaki zincirim burada. İçerisine batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Aynı zincir yuvasına batarak bir, iki, üçte çıkıyorum.
Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Bakın sıradaki zincirim burada. Batıyorum. bir, iki, üçte çıkarak bir üçlü trabzan çalıştım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Aynı yuvaya battım. Yine bir üçlü trabzan. Her bir zincirin içerisine iki tane üçlü trabzan çalışıyoruz. on iki zincirimiz var. Toplamda yirmi dört tane iki, e, üçlü trabzan elde etmiş olacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde çalışalım. Trabzanlarımız yirmi dört tane olsun. Evet, yirmi iki tane çalıştım. Bakın son zincir yuvama yine batıyorum. bir, iki, üçte çıktım. yirmi üç, tekrar tığıma ipimi doladım. Aynı zincir yuvasına battım. bir, iki, üçte çıktım. yirmi dört tane ikili trabzan çalıştım. Sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Şimdi geliyorum. Bakın sırayı tamamlayacağız. üç tane zincirim vardı başlangıçta. Onun tepesine batıyorum. Fakat kapatmayı sıradaki rengim beyaz, beyaz ipimle yapıyorum. Şimdi beyaz ipimizle beraber kapatalım. Bakın. Kaydırma tekniğiyle kapattım ve birleştirmiş oldum. Bir zincirle sabitledim. Şimdi şu yeşil ipimle işim bitti. Bunu biraz uzun bırakarak kestim. Artık beyaz ipimle devam edeceğim. Şu üzerindeki sık iğne çalışmalarını yapacağız. Artık trabzan yapmayacağız, sık iğne yapacağız. Şu kesmiş olduğum ipi ve bağlamış olduğum bakın beyaz ipin başlangıcını şöyle örgümün sol tarafına doğru alıyorum. Çünkü bunları yürüterek örgünün içerisine gizleyeceğim. Şimdi bir zincir çektik. Aynı yuvanın içerisine bakın. Birleştirme yaptığım yuvanın içerisine battım ve bir sık iğne çalıştım. Bu benim ilk sık iğnem. Her bir yuvanın içerisine sık iğne yapacağız. Şimdi ikinci trabzan çalışmasının üzerine yine battım. Yine ipleri örgümün arasına sıkıştırdım ve ikinci sık iğnemi yaptım. İki sık iğne yaptıktan sonra bir, iki zincir çekiyoruz ve ikinci sık iğnenin yuvasına bakın. Aynı yuvanın içerisine batarak bir sık iğne daha çalışıyorum. Şu kabarık görüntüyü elde edebilmek için amaç bu.
Sıradaki trabzanın üzerine bir sık iğne, sonra yanındaki trabzanın üzerine bir sık iğne, yani toplamda iki sık iğne çalıştıktan sonra yine bir, iki zincir çekiyorum ve son sık iğne yaptığım yuva, bakın burada aynı yuvaya batarak tekrar bir sık iğne çalışıyorum. Bu ipleri yürüttüğümüz yeter, artık keserek temizleyeceğiz. Şimdi devam edelim. Bakın bir sık iğne sıradaki trabzanın üzerine, sonra bir sık iğne yine sıradaki trabzanın üzerine, sonra iki zincir ve aynı trabzanın üzerine tekrar bir sık iğne. Bir, iki sık iğne yan yana, sonra bir, iki zincir çekerek aynı sık iğne yuvasına tekrar bir sık iğne. Yani bir, iki tek, bir, iki zincir ve çift. Bir tek, iki tek, araya iki zincir ve bir çifti oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bir, iki tek, bir, iki zincir, aynı yuvaya bir çift. Tekrar bir, iki tek, bir, iki zincir ve aynı yuvaya tekrar bir çift. Bir, iki tek, bir, iki zincir, aynı yuvaya bir çift. Devam edelim. Hep aynı şeylerin tekrarı. Bir, iki tek, bir, iki zincir, aynı yuvaya bir çift. Bir, iki tek, bir, iki zincir, aynı yuvaya bir çift ve bakın şurada hemen sıra sonunda son yuvamın içerisine bir sık iğne yaptım. Başlangıçtaki sık iğnemin tepesine battım ve kaydırma tekniğiyle tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Şu ipimi biraz uzun bırakarak kesiyorum. Bakın örgümün arka tarafında da bu ipimi gizleyerek temizleyeceğim. Şöyle arasından birkaç kez geçirmek yeterli. Evet. Şu başlangıç ipimizde de aynı çalışmayı yapalım. Bunu da yine yürütelim ve öyle temizleyelim. Evet. Şimdi artık fazlalıkları kesebiliriz.
Şu ipi de aşağıya doğru alıp yürüttüm ve bunu da kestim. Evet, elde etmiş olduğumuz bakın görüntü bu. Şimdi e, şu görmüş olduğunuz fiyonk çalışması ve işleme çalışmasını yaparak tamamlayacağız. Yine Alize Cotton Gold'un kırmızı renginden şöyle yirmi yirmi beş santim uzunluğunda ipimi kesiyorum ve iğnemi alıyorum. Bu böyle hazır beklesin. Şuraya bir de düğüm atalım. Evet, bu burada beklesin. Şimdi arkadaşlar şu fiyonk çalışması için zincir çekeceğiz. İpimin şu uç kısmını biraz uzun bırakıyorum. Rahat düğüm atabilmem için. Çünkü şu uçlara düğüm atmamız gerekiyor. Böyle uzun bıraktıktan sonra tam yirmi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Yine ipimi biraz uzun bırakarak kesiyorum. Şimdi tam şu zincirlerin ucuna denk gelecek şekilde düğüm atıyorum ve fazla ipimi alıyorum. Diğer tarafa da aynı şeyi yapıyorum. Tam uç kısmına denk gelecek şekilde düğümledim ve fazlasını kestim. Şimdi arkadaşlar burada bir fiyonk çalışması yapacağız. Şöyle iki ucu birleştirelim. Sonra orta noktamız bakın burası. Orta noktayla beraber şöyle bir fiyonk çalışalım. Bakın ve göz kararı bir çalışma yaptım. Ardından ipime iğnemi geçirmiştim. İğneme ipimi geçirmiştim. Şimdi bunu burada şöyle sabitliyorum. Evet, sabitledim. Bunun da şuradan fazlasını keselim, arkasından görünmesin.
Evet. Bakın fiyongumuzu sabitledik. Şöyle bir kez daha sabitleyeceğiz. Sabitlerken de örgümüzün şöyle herhangi bir yerine bunu şöyle getirelim. Tam beyaz kısmına denk gelecek şekilde bunu buraya dikeceğim. Evet. Şöyle bir kez daha tutturalım. Sağlam olsun. Şöyle elinizle şekil verin. Dikerken bozulmasın arkadaşlar. Dikebildiğiniz kadar düzgün dikmeye gayret edin. Evet. Oldukça düzgün oldu. Şimdi bakın hemen şu yandaki yeşille örmüş olduğumuz trabzanlarımız var. bir, iki, üç taneyi atlıyorum. Hemen şu yandan giriyorum. Ve bu trabzanın etrafına şöyle bir sağından girip solundan çıkarak tam dört kez ipimi doluyorum. Yaptığım başka bir şey yok. üç, bir tane daha yapalım. Şöyle kabarık dursun. dört. İlkini bitirdik. iki, dört tane trabzan atlayalım. Yine araya girelim. Bundan tam dört tane yapacağız. Yine yanındaki trabzanın araya giriyorum. bir, iki, üç ve dört. İkinciyi de yaptık. Devam edelim. iki, dört atlayalım. Yine trabzanın sağından girip solundan çıkarak dört kez doldurdum. Ve sonuncusu. Yine bir, iki, üç, dört tane. Hatta onu üç tane de yapabiliriz. Şuraya sanki çok mu yanaştı? Yok, yanaşmadı. iki, dört tane atlıyoruz. Bakın buraya da bir tane daha yaparak artık figürümüzü çalışmış oluyoruz.
Ben bu figürü çok beğeniyorum. Hem çok güzel görünüyor, hem renkleri de çok güzel, hem de hırkanın üzerinde çok hoş duruyor arkadaşlar. Evet, geliyorum bakın arkaya, başlangıç yerime. Arka görüntümüz de böyle oluyor. Gayet temiz ve düzgün. Burada düğümleyerek sabitledim. Yine şurada örgümün arasından ipimi geçirip fazlasını kesiyorum. Evet. Bakın ne kadar güzel oldu. Evet, bir figür anlatımını daha tamamlamış oldum. Şayet anlatmamı istediğiniz başka figür çalışmaları varsa arkadaşlar yorum olarak bana yazabilirsiniz. Evet. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.